Yaprak. Ne yapıyorsun kızım orada?
Efendim anne. Dışarıya bakıyordum.
Okula geç kalacaksın. Geç şuraya otur. Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Otur bakayım.
Oturdum.
Bak burada ne var?
Çanta.
Çantanın içinde sence ne var Yaprak? Hı? Söyle bakayım. Biliyor musun? Aç bakalım.
Onca.
Oyuncak mı acaba? Aç bakalım neler çıkacak. Evet, çok heyecanlıyız. Ah, ne çıktı Yaprak? Evet, kek. Acaba başka neler var? Çıkar bakalım, çıkar. Oo, neyliydi bu? Dur bakalım.
Saatli.
Kral Şakirli. Arkadaşlar ben hemen anlatayım. <laughs> Evet. Şimdi siz diyorsunuz ki niye böyle abur cuburlar çıkıyor içinden? Yaprağın anaokulunda, evet kocaman.
Bir tane gofret hem de çok büyük.
Şimdi biliyorsunuz ki bayram geliyor. Bayramda da depremzede arkadaşlarımıza okulumuzdan bir kutu hazırlanacak.
Anne, bir tane ses var.
Herkes efendim. Evet, herkes kendi kutusunu.
Bir tane daha telefon var.
Evet, Bonibono. Herkes kendi kutusunu hazırlayacak. Yaprak da böyle bir kutu hazırladık Yaprağa. Çıkar bakalım daha neler çıkacak. Evet, bizden bir de kitap istediler böyle.
Kitabımı niye aldım? Kitabımı niye aldım?
Nele diyor ki yabancılarla hiçbir yere gitmem. Doğru söylüyor değil mi?
Anne arkasında bak bazı taraftarları da var.
Evet, tek sayısı değil. Onun birçok serisi var, onu gösteriyor. Hadi bakalım başka neler çıkacak Yaprak, çıkar.
Ama onu değerli sevilerini de almışsın.
Evet, bir tane ne var? Yine Kral Şakirli bir ayıcıklı jelibon. Bir tane daha, evet.
<laughs>
Aslında ben bunun bir tanesini sana almıştım Yaprak. Ama neyse, ikisini de gönderelim, bir şey olmaz.
Ben bonibonu yemiştim.
Tamam. Hadi bakalım. Başka ne var?
Bunlardan daha ve bonibonu yemiştim.
Başka ne var anneciğim?
Süper.
Başka. Şöyle bir karıştır iyice.
Süper.
Evet, topi top. Onları bir verir misin Yaprakçığım bana? Ver bakalım. Arkadaşlar şöyle topi top içinde.
İçinde çeşit çeşit var içinde.
İçinde çeşit çeşit var. Şekerlerin içinde de.
Paylaşırlar birbirlerine.
Şekerlerin içinde de sakız var Yaprak. Biliyor musun?
Biliyorum, bazı yerlerin içinde zaten var.
Ben bundan sana alayım mı? İster misin?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Evet. Başka ne çıkacak acaba? Bir tane çikolata. Başka.
Dofre dofre.
Gofret değil o, çikolata. Yaprak ondan yemediği için <laughs> bilmiyor arkadaşlar.
Bir tane daha çekilmiş.
Kek var. Başka bir şey var mı?
Başka hiçbir şey yok çantamın içinde.
Çıkar bakayım. Emin misin kız? Bakayım. Aa, ben gördüm orada. Bu ne? Evet arkadaşlar, bu anahtarlığı biz yaptık Yaprağa.
Anahtarlı.
Hama boncuklarıyla.
Ama bu anahtarlığı ben almıştım.
Şöyle.
Yılbaşında tamam. Ablam da tanesini almıştı. Annem de bu şeyi yaptı.
Evet, şu anahtarlığı, unicorn'u yılbaşında hediye almıştık. Bunu da biz yaptık arkadaşlar Yaprağa.
Anne ben arkadaşımla ne istemiştim?
Ne o? Aa, çok tatlı bir şeye benziyor. Şimdi Yaprak hepsini çantanın içine koy tekrar. Çünkü okula çok geç kaldık. Hadi hadi. Bırak onu, bırak. Hadi hepsini doldur içine. Hadi anneciğim.
Görüşürüz.
Hadi ama biraz acele et.
Yatmayı unutmayın.
Tamam olacaklar da sen biraz acele et yoksa öğretmen bizi içeriye almayacak. Geç kaldık çünkü. Evet onları da koy. Ama zarar vermeden koy anneciğim. Bir de arkadaşlar not yazacağız yaprağın ağzından. Not da istediler. Böyle küçük bir mektup gibi bir not yazacak. Koy koy onu da koy.
Ben istiyorum.
Tamam. Kapat.
Sizi çok seviyorum. Güzel şeyler. Güzel arkadaşlar.
Evet.
Siz işte inşallah iyi bayramlar.
Evet. İyi bayramlar. Böyle şekerler gibi tatlı bir bayramınız olsun inşallah yazarız. Hadi tak sırtına çantanı.
Bayramlar kutlu olsun.
Bayramlar gibi kutlu olsun. Tak çantanı hadi. Hadi hadi gidiyoruz. Sırtına tak ama dur yardımcı olayım. Evet.
Anne dur zaten.
Evet. Yürü bakalım şimdi.
Anne bu incecik bir şey, ben bundan
Montumuzu giyince sen hadi hadi. Koş bak babam bekliyor aşağıda. Evet koş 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 koş. Geç kalıyoruz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve lütfen siz de elinizden geldiği kadar depremzedelere yardım edin. Değil mi anneciğim?
Gel takmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.